Merhaba canlarım. Bugünkü dersimizde şuur halleri, şuur sahası ve kolektif bilinç denilen ifadeyi anlatacağım. Şimdi bu videoyu seyreden bütün canlarımız zaten şu yüz maymun deneyini biliyordur. O yüzden buna girmeyeceğim. Hani bir adada maymunun bir tanesi bir meyveyi yıkıyor ve ardından belli bir eşik seviyesine gelince diğer maymunlar da onu yıkamaya başlıyor. O adadan çok uzak yerde. Bunu herkes biliyordur yani bu videoyu seyredenler. Ben burada güruh seviyesindeki idrak noktasındaki şuur seviyesi, millet seviyesindeki idrak noktasındaki şuur seviyesi ve ardından şeria noktasındaki güruh sevi-, yani şeria noktasındaki idrak seviyesinin şuur seviyesi ve diğer yönde, diğer yönden bu marifet ve hakikat yolcularından ve tire mensuplarının şuur seviyelerini ne yapacağım? Sizlere aktaracağım. Şimdi beraber dinleyelim. Şimdi şuur sahası dediğimiz yerde eğer ki dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan insan topluluğu, her kim olursa olsun, yani bunun için şu bu diye söz etmiyorum. Her kim olursa olsun. Onlardan belli bir kısmı bir şey yapmaya başladığı zaman, bakın mekan, zaman fark etmeksizin, milliyet, din, cinsiyet ya da e, kültür fark etmeksizin aynı idrak seviyesine mensup insanlar tarafından aynısı yapılmaya başlar. Güruh seviyesi için diyorum. Ve o güruh içerisinde olan her kim varsa aynısını yapar. Değişmeyen bir kuraldır bu kural. Yani şöyle örneklendireyim ben size bunu. Yani Amerika'da belli bir topluluk işte sağına soluna dövme yaptırdı. Ve o dövmeyi yaptıran kişi arada okyanuslar olsa, hiçbir şekilde iletişim araçları olmasa dahi başka bir şuur seviye, yani idrak seviyesine mensup, özür dilerim, idrak seviyesine mensup insanlar arasında da o dövme yapma Yani yapısı ne yapar? Kendiliğinden ortaya çıkmaya başlar. Ve bu bir eşik seviyesine geldikten sonra, çünkü insanlar birbirlerine görünmez bir bağ ile bağlıdır. Hani bunu duymuşsunuzdur siz de, insanların birbirine görünmez bağlarla bağlı olduğunu. Ve millet seviyesinde de aynısıdır. Bakın, millet seviyesindeki şuur seviyesinin, yani idrak seviyesinde olanlar, özür dilerim, şuur sahalarını birbirini etkiler. Şöyle ki, yani bu Fransa'da Fransız ihtilaliyle beraber milliyetçilik akımı başlayınca ilk önce bu milliyetçilik akımının takibi nerede başladı? Güney Amerika'da Simon de Bolivar'la beraber Venezuela'da bağımsızlık hareketi başlamaya başladı. Ve arkasından işte diğer ülkeler ve Meksika'sı ve diğer bütün İspanyol sömürgeleri artık bizler bağımsız olacağız dediler. Bu şekilde o milliyet safhasındaki şuur seviyesi de diğerlerini etkiliyor. Yani anlayacağımız o zamanlardaki ulaşan şuur seviyeleri, ya özür dilerim, idrak seviyeleri, yani o şuur sahasını etkileyerek diğer insanlar üzerinde o etkiyi gösteriyor ve onlar da ne yapıyorlar? Aynısını sürdürüyorlar. Peki bu nasıl oluyor derseniz, canlar, insanlar beden değildir. Bedeni kullanan bilinçlerdir esasen. Bunu unutmayalım. Yani hiçbirimiz beden değiliz. Bedeni kullanan bilinçleriz esasen. O yüzden bilinç ve beden, yani şuur ve beden bir bütün halinde yürür. Ne kadar şuurlu, ne kadar bilinçli bir şekilde hayata, evrene, kendi bedenimize bakarsak o kadar farkındalık sahibi olur ve o kadar hakikate doğru yürürüz. Yoksa yani şu şöyle olacak, bu böyle olacak gibisinden sadece rivayetler veya kitapların içerisinden olanı değil, kendi bilincimizi yükseltmek, kendi şuur sahamızı aydınlık hale getirebilmek her şeyin ön-, önündedir. Peki kolektif bilinç nerede olur? Sadece şu iki grupta, güruh ve millet idrak seviyesine mensup insanlar arasında var olan bir unsurdur bu olay. Yani marifet ehli, hakikat ehli ve vetire mensubu insanlar arasında asla ve asla kolektif bilinç içerisinde onlar ne yapmaz? Akıntıyla beraber çer çöp gibi gitmezler.
Yani <clears throat> bununla ilgili de güzel bir rivayet var. Yani İmam Alim'den gelen çok güzel bir rivayet. Ya aydınlananlardan, sana yol gösterenlerden ol, ya onları takip edenlerden ol, yoksa çer çöp olup kaybolup gidenlerden olursun der. Yani bu şekilde insan da hayatı içerisinde o şuur seviye, idrak seviyesini yükselterekten o şuur sahasına çekilmeye başladıkça o şekilde düşünmeye başlar. Yani diğer idrak mensuplarıyla beraber düşünmeye ve o şuur sahasının gereğini yapmaya başlar. Ve bu dünyanın her tarafındaki sekiz milyar insan içerisinde bir bütün halinde olur. Peki <clears throat> bu hakikat yolcuları bir bütün müdür? Evet, bir bütündür. Yani artık onlar etrafta televizyonlardan gelen enformasyon kirliliğine, enformasyon cehaletine, ardından yani dedikodu, yani dedikodu düzenlemelerine ve yani böyle laf kalabalıklarına girmeden kendi idrak seviyelerindeki gerektirdiği şuur sahasına girmiş ve o şekilde yaşamayı arzu ederler. Peki kolektif bilincin yapmış olduğu nedir derseniz, hani bu iki yıl boyunca süren salgın dönemi vardı ya, o salgın döneminin bu kadar yoğun bir şekilde geçmesinde en başında o kolektifin, yani kolektif dediğimiz güruh ve millet seviyesindeki olan insan toplumuna yoğun bir şekilde, yani hastalığın ne kadar ölümcül ve ne kadar etkili olduğu gösterildi. Ve bunu yani küresel basın yayın organları bunu o kadar güzel işlediler ve o kadar güzel, yani ne yaptılar? O kadar güzel bir şekilde izah ettiler ki insanlar, insanlar dediler artık biz eğer aşı olmaz isek, eğer biz maske takmaz isek öleceğiz, hasta olacağız, mahvolacağız. Ve aslı astarı olmayan şeyler çok fazla bir şekilde ne yapıldı? Anlatıldı. Ve tabii ki insanlar da yani bunun kolektif bilincin içerisinde Ne yaptılar? Korkularını daha çok arttıraraktan o hastalığın tesirini çok fazla arttırdılar. Yani bakın, insan kendi bilinç seviyesini düzenlemezse ne yapar? Kendi kendini hasta eder. Ama bilinç seviyesini düzeltirse canlarım, kendini iyileştirir. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Yani insan tartışmadığı bir gerçektir. Ve bunun denemesini ben yani gerçek manasında kendi üzerimde yaptım. Birçok kurtulamadığım hastalığı kendi bilinç düzeyimi yükselterekten, kendi şuur sahamı temizleyerekten ne yaptım? O hastalıkları attım. Yani bunu sizin de yapmanızda hiçbir şey yok. Ve o idrak seviyesiyle beraber o şuur sahasına göndermiş olduğunuz olumlu, müsbet olan değerler sizin idrak seviyenizde olan başkaları tarafından da anlaşılmaya başlanıyor. Ve sadece kendinize faydalı olmuyorsunuz bu sayede. Bu sayede sizin gibi olan dünyadaki bütün insanlara faydanız oluyor. Evet. Yani peki hocam bu hakikat mensupları nasıl birbiriyle ilişki kuruyor derseniz, bakın biraz daha tarihi bir örnek vermek isterim. Bu hiçbir zaman için bilinç, yani zamanda ve mekanda kaybolmayan bir gerçektir. Yani çok böyle bilindik bir şey olmayacak. Mesela Muhittin Arabi'nin, yani tasavvufun üstadlarından birisidir. Yani Fususül Hikem'inde yazmış oldukları şey, yani bilgiler ile, yani herkes birbiriyle bir ilişki içindedir, ayna görevi görür demesiyle, yani uzak doğudaki Lao Tzu'nun, Lao'nun söyledikleri aynıdır. E peki hocam Muhittin Arabi ondan mı öğrendi, o mu ondan öğrendi? Hayır. İkisi de hakikat yolcusuydu ve ikisi de birbirini tesir ettiler. Ve o tesirler ile o şuur sahalarını etkilediler. Ve aynı hakikatteki bilgiyi insanlığa aktardılar. Muhittin Arabi İslam dünyasında bu hakikati anlatıp insanların aydınlanması ve idraklerinin yükselmesini çabaladı. Uzak Doğu'daki Lao Tzu'da, yani Uzak Doğu'daki insanların Çin, işte Malezya, yani artık o bölgelerde yaşayan bütün insanlar üzerinde o etkiyi gösterdi.
Ve şuur sahasının yani zamandan da bağımsız olduğunu şöyle söylerim canlarım. Yani bunu devri daimlere daha net anlatacağım. Yani bundan e, beş bin yıl öncesinde e, Mısır'da kırk sekiz tanrı ihdas edildiği zamanlarda orada Akhenaton Aton Tapınağı'nda, Aton Tapınağı'nın mabedinde, yani o oranın mihrabında eşiyle beraber niyaza geçtiği esnada başının üstünde bir nur parlamasını görür oradaki, yani o Aton Tapınağı'ndaki ulemalar. Ve o anda secdeye kapanırlar. Ayağa kalkın ve Rabbimi gücendirmeyin der. Ha, o arada bu Akhenaton'dan bunu ta- isteyen, bunu talep eden de, bunu rica eden, yani sen kalk arş-ı aladan dünyada tekrar bedenlen diyen de bizim beş bilge Hermes olmuştur. Aynısı aradan dört bin yıl kadar bir zaman geçer, Hacı Bektaş Veli döneminde de olur. Hacı Bektaş Veli'nin el, <clears throat> elini öpmeye kalkanlar olduğu zaman hayır der. Hakkın nuru hepinizde mevcuttur. Benim sizden, sizin benden bir farkınız yoktur der. Böyle bir şeye asla rıza göstermez. Yani canlarım, burası işte bir vahdet ceminin olduğu bir yerdir. Yani zamandan, mekandan ayrıdır. O yüzden şuur sahasının daha iyi anlaşılabilmesi için idrak seviyelerinin yükselmesi ve aynı şuur seviyesindeki insanlarla bir bütünlük olması gerekir. Peki bunun <clears throat> beyinle alakası var mı dersem, beyin sadece bir anten görevi görür. Beyin esasen bilinci üreten, şuuru üreten değildir. Şuur, beynin ötesinde bir yerde, kendi sahasında çalışan bir noktadadır. O yüzden biz bilincimizi her zaman için diri, canlı ve kendinden emin bir şekilde görmemiz gerekir. Yani ve o bilincimizi kirletecek olan haberlerden, dedikodulardan, boş sözlerden ve Bilhassa ve bilhassa bizi geriye düşürecek, bizim zamanımızı öldürecek olandan uzaklaşmamız ve kendi içimize dönmemiz zaruridir. Zaten kendi içimize döndüğümüz zaman bizler gibi olanlar kimler ise onların şuur sahalarını da onları da etkiliyor ve onlara da yeni bir farkındalık ve hakikate giden yolda kılavuz oluyoruz canlarım. Asla komplo teorisyenlerini, boş konuşan politikacıları ya da ekran dolduranları ya da sizlere gerçekten asılsız, astarsız şeyler anlatanları dinlemeyin. Kaçın onlardan, uzaklaşın. Ve her zaman için sizi aydınlığa götürenle beraber olun. Yarın şu olacak, bu olacak, felaket geliyor, kıtlık geliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor demeyin. Çünkü biz artık her şeyi yaşanması gereken neyse zaten yaşıyoruz. Zaten insan tekamül sürecinde ilerlerken, hakikate doğru giderken konfor alanı, yani rahat alanını terk edip yola çıkması gerekir. Yani oturduğu yerde rahatı yerindeyken bir eli yağda bir eli balda değil, sürekli olarak araştırarak, idrak ederek, düşünerekten o tekamül yolunda ilerler. Çünkü yolda olması gerekir o insanın. Yani huzurlu bir hayat, huzurlu, mutlu, yani işimde, gücümde, aşımda olan bir hayat konusu elbette olmasını isteriz canı yürekten. Lakin huzurlu hayat değil, hayatımızın en temelinde deneyim kazanmış, yücelmek yolunda olan hayat esastır. Yoksa diğer türlü, yani <clears throat> güruh ve millet seviyesinde kalıp onlar ne yaptıysa onların devamını yaparız. Yani kıtlık bilinci içerisinde kalan zavallılar saldırırlar markete. Efendime söyleyeyim, hastalık geliyor derler, kendi kendine hasta ederler. Ya da o yoksulluk bilinciyle kalırlar. Onlardan biz artık bu güruhun ve milletin düşüncesi anlayışından tamamen uzaklaşmamız lazım. O yüzden derim ki ben, Kendinizle bir olun, ailenizle bir olun, özünüze dönün ve bilincinizi yükseltin hakikate doğru. Ve her zaman için kendinizi kendinizle beraber baş başa kalın. En az on beş dakika, yirmi dakika saf benlikle öz erim halinde olun. Öz erim ne demektir derseniz, sessizliğe girip bütün düşünceyi kafanızdan çıkartmaktır. Kendinizle baş başa kalmaktır. Ve derin bir nefesle beraber başlayan bir süreçtir bu. Ve sadece sizi anlayan olanlarla gerçekten hakikatin bilgisine erişin. Ve hakikati söyleyen, hakikati size anlatan her kim varsa onlarla beraber olun. Ve artık yani geçmiş zamandan beridir bütün kadim insanların ve gerçekleriyle beraber yüzleşme zamanı geldi. Ha, canlar artık yani yirmi, iki bin yirmi bir on Kasım itibariyle beraber her şeyin başlangıcı başladı. Yani beşinci aleme yükseliş çağındayız. Her şey başladığı yere dönermiş değil mi? Bir zaman sonra artık Mu kıtası devrindeki hale dönecek dünya. Canlar, bunu da ben size söylemiş olayım. Mu kıtası nedir derseniz eğer, yani bundan yetmiş bin yıl önce batan kıtadır. Evet canlar, onu ben daha sonra ayrıyeten bir videosunda hazırlarım. Yani bu olanları da göreceksiniz zaten. Ve, ve yani kendinizi doğaya, tabiata bırakın. Doğal olanları kullanın. Asla yapay bir şey yemeyin. Ve doğal halinizi bozacak hiçbir davranışa girmeyin. Siz doğal halinizle en güzel olansınız. Doğallığı bozan her şey sizin bilin ki düşmanınızdır ve size ait olmayandır. Allah'a emanet olun. Hak ile hakta kalın canlar.
Eylerim Ali. Vardım gördüm öte yok fani, can arzular kerem ısı veli, canım veli. Düldülü gamberi Fatma anayı, zakir oldum zikrederim Ali. Düldülü gamberi Fatma anayı, zakir oldum zikrederim Ali. Medet sende iki cihan serveri, şefaat Umarım her dem yalvarırım, her dem yalvarırım. Hasan Hüseyin'in bunca yarları, zakir oldum zikreylerim Ali. Hasan Hüseyin'in bunca yarları, zakir oldum zikreylerim Ali. İmam Zeynel yardım eyle fakirim, şefaat umarım her dem bakırım, her dem bakırım. İmam Cafer kitabını okurum, zakir oldum zikrederim Ali. İmam Cafer kitabını okurum, zakir oldum zikrederim Ali. Kazım Musa Rıza, ol benim derdim, Ali Rızadır dilimde verdim, dilimde verdim. Takinaki asker gerçeğe vardım, zakir oldum zikreylerim Ali. Takinaki asker gerçeğe vardım, zakir oldum zikreylerim Ali. Yolundan azmışlar, imana gelin, gelin bu mekandan bir haber alın, bir haber alın. Mehdi alçaktadır, birlikte kalın, zakir olun zikrederim Ali. Mehdi alçaktadır, birlikte kalın, zakir oldum zikrederim Ali. Yezitlere lanet edin gaziler, zira cani verken.